Ayak çizgideydi ama.
Leppi. Böyle
Yürü be Doğukan. Gol. Bravo. Beyler bir savunma. Bir savunma yaptınız mı bizde maç? İyi savun. iyi savun.
Bravo be.
Aferin.
Hocam yeter ya.
Hocam tertemiz bir tane ya.
Tertemiz ya. Kamera kayıtlı var.
Al, al, al izle şunu. Bravo bravo.
Bravo Buran be.
Hocam top.
O top kötü ya.
Top gidene kadar 3 saniye geçti. 4, 5. 5 saniye. Ben mi?
Güzel. Topa bakayım.
Abi. Topu atar mısın ya top?
Aşağıda.
Teşekkürler.
Teşekkürler Türkiye.
Efendim? 3 PK. Hocam maçı göremedim ya. Sayıyı kim attı? Sayıyı kim attı?
Böyle ülkü böyle.
İlki PK. Sayıyı kim attı? Oğlum sayı yedik ya. Az önceki sayıyı kim attı? Muhammed Ayaz mı?
Haydi beyler.
Hadi beyler daha iyi.
Hocam topu değişsek olur mu? O çok sekiyordu ama.
Hocam topu değiştirebilir miyiz?
Çok sert o yüzden dedim.
11 numara
Hoca, hoca da baktı. O iş zaten olması gereken. Ben de aynı şeyi söyledim de.
Boran hatalı pas.
Hocam topu değişsek olur mu?
Top değişikliği.
Topu ver.
Bravo hocam.
Topu ver.
Bravo.
Bravo hocam.
Bravo hocam. Tebrikler.
Bravo hocam. Tam beraber o-
27 25. Oğlum iki fark oldu ya.
Oğlum bak sporda ben takipçiler iyi fazla.
Ediyorum ediyorum. Bir aslında bak yoksa yarı yap.
Ay!
Hey!
Gaza bu sporu yapıyor. Allah çarpsın.
Ha. Oğlum Tazan nerede?
Bravo. Bravo be!
Hadi böyle amına koyayım ne yapıyorsun? Buranın çıktı.
Kafamı yana vurdum.
Sen de niye dokunuyorsun? Sen niye dokunuyorsun?
Aga şimdi bak gel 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 tamam tamam gel.
Sen niye dokunuyorsun?
Kafanı bir kere vur kafanı bir kere vur.
Sen niye dokunuyorsun? Hayır hayır hayır.
Şimdi lan. Bir kere vur bir dakika bir kere vur. Tamam yavaş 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 yavaş.
Yavaş dur yavaş ben hızlıyım Oy!
Wow! Wow! Wow!
Bravo beyler. Hadi bir savunma.
Bravo be!
Hey! Bravo be.
Haydi beyler! Haydi beyler!
Hayır oğlum girmeyin sayı olsun ha.
Doğu iyi misin Doğukan?
Doğukan dayan az.
Doğukan dayan Doğukan.
12 dakika kaldı. 12 oğlum.
Bravo beyler.
Biraz daha iyi geçti çaktırma.
Çizgi.
Söyler o söyleyeceğim dedim artık. Doğukan! Doğukan! Doğukan!
Doğukan!
Doğukan! Bırakma. Aferin. Geçirme geçirme. Hey!
Bravo be!
Aferin Orhan. Bravo lan.
Bravo be!
Aferin oğlum.
Haydi Sazan! Sazan Sazan.
Kazan topu sesine.
Sazan top işte Sazan.
Muhammed Tazan'ı gör Muhammed.
Hı? Kaan hocam selam verin.
Abi bu karizma halis mi?
Soner. Kaleci. Bak aslan kardeşim kaç sen oradan kaç. Aslan kardeşim orada. İzleyin abi.
Bravo hocam.
Çok boş bir hücum oldu ondan çekemedim. Çok boş. Bunun
Hey ele müdahale. Bravo. Bravo hocam.
bunun gibi.
Ne?
Boş bir hücum.
Hey!
Hocam ne yapıyoruz?
Sağlam yine elimde ya.
Tazan, Tazan iste Tazan.
Bravo Emirhan bravo. Yürü lan Boran.
Bravo be!
Yürü lan Boran. Harmandalı görecek Süper Lig görecek oğlum inanıyorum ben.
Armando FK.
Boran 1.80 oldun ha ben gördüm onu.
Tazan iste Tazan.
Kazan istesene.
Ay! Ne oldu?
Hocam avantaj vardı ama ya. Futbol oluyor ha.
Hocam kaldırdı götürdü.
Oğlum siz, oğlum siz koşturmanız lazım lan bana lazım.
Hey bravo hocam. Doğru karar. Kesinlikle katılırım.
Doğukan haydi Doğukan. Haydi Okan. Kale- Kalecimiz oradan destek veriyor.
Doğukan inanıyoruz. Ayağına dikkat et. Nasıl tutuyor oğlum kaleci?
Doğukan'ı çözdü oğlum. Doğukan 3-1 aynı penaltıyı aynı yere atıyor.
Oğlum adamı bırak topa bak.
Hocam ne alaka?
Yusuf bir topa baksan.
Hocam böyle şey yapma burada.
İşte ikinizden birisini dövecek hoca.
Gel.